<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, bir soru var bu flux ile ilgili, elektrik akı ile ilgili. Şekildeki düzgün elektrik alanda bir kenar beş santimetre olan bir küp vardır. Her bir yüzün akısını ayrı ayrı bulup küpün net akısını hesaplayınız. Elektrik alan X Y düzlemine paraleldir. X Y düzlemi bu şekilde verilmişse, yani artı x sağa doğru, artı y yukarı doğru verilmişse, dışa doğru olan, yani bize doğru olan vektör artı z'nin yönüdür. Bu zaten cross çarpımın da doğruladığı bu X, Y, Z oryantasyonudur yani. Ee, peki buna göre biz elektrik alanı nasıl yazacağız? Elektrik alanının büyüklüğü verilmiş. iki bin Newton bölü kulon büyüklüğü çapraz bir şekilde uzayda yönelmiş düzgün elektrik alan. Ben bu düzgün elektrik alanı vektör formunda yazmam lazım. Vektör formunda yazmak için de ne yapacağım? Bileşenlerini ayıracağım. Çünkü neden? X, Y düzleminde X, Y düzleminde verilmiş ve biliyoruz ki X ekseniyle otuz derece açı yapıyor. Şöyle gösterelim. X ekseniyle otuz derece açı yapan bir E vektörü var. iki bin Newton bölü kulomluk. iki bin Newton bölü kulom. Peki bunu ben bileşenlerine ayırırsam ne olur? Bileşenlerine ayırdığınızda kosinüs otuzla çarpmam lazım. Dik bileşeni bulmak için, Y bileşeni bulmak için de sinüs otuzla çarpmam lazım. Dolayısıyla X bileşeni de artı X'i gösteriyor. Y bileşeni de artı Y'yi gösteriyor. Demek ki katsayılar artı I ve artı J olacak. E, sinüsle çarparsam sinüs otuz bir bölü iki olduğu için yarısı yani bin. Burası da kök üç bölü iki olduğu için kök üç bölü iki katı ne yapar? bin kök üç. Kök üç de bir nokta yedidir yaklaşık. Dolayısıyla bin yedi yüz alsak yeterli. <clears throat> İki significant figure yeterlidir bu soruda. Ee, o halde elektrik alan vektörünü yazalım vektörel formda. bin yedi yüz artı x bileşeni var. Yani bin yedi yüz i artı bin j. Demek ki büyüklüğü iki bin olan bu vektörü ben bu şekilde yazdım. Elektrik alan vektörünü üç boyutlu koordinatlarla, yani I J K notasyonuyla ifade ettik. Peki şimdi gelelim bu e, alanlarını bulmaya. Çünkü kaç tane yüz var? altı tane yüzey var. Kübü oluşturan altı yüzey var. Ön yüzey, arka yüzey falan. Peki bunların da alanları belli zaten. Her bir karenin alanı beş santimetre olduğu için bir kenarı yirmi beş santimetre kare yapar. yirmi beş santimetre karede on üzeri eksi dört ile çarpılırsa iki nokta beş çarpı on üzeri eksi üç metre kare yapar. Çünkü alanların büyüklükleri aynı. Hepsi kare olduğu için. Fakat yönelimleri farklı olacak. Yönelimleri nasıl gösterebilirim? Mesela biz e, sırayla seçelim yönleri. Birinci yön şöyle S bir yüzeyinin yönü N bir olsun. Dolayısıyla S iki ile kastettiğimiz sağ yüzey olsun. Bu da N iki olur. Daha sonra mesela üst yüzey N üç diyelim. Sol yüzey N dört diyelim.
İşte arka yüzey N beş, arka yüzey N beş, alt yüzeyde N altı olsun. altı tane yüzeyi belirledim. Bu altı tane yüzeyin yüzey normali hep yüzeyden dışa doğru seçildi. Dolayısıyla şimdi ben alan vektörlerini artık yazabilirim. Yani çünkü her karenin bir alanı var. Diyelim ki N bir yüzeyi, yani ön yüzey. Ön yüzey, yani bize bakan yüzey N bir ile gösterilmiş normali. Bunun alanını ben nasıl bulacağım? A bir eşittir. Büyüklüğü zaten belli. Büyüklüğü iki nokta beş çarpı on üzeri eksi üç metrekare büyüklüğü. Yönünü vermek için de birim vektör. N birin yönü dikkat ettiyseniz artı Z. Çünkü N bir artı Z'ye paralel. O yüzden K. K unit vektörü. A biri vektör formunda yazdım. A ikiyi de yazalım. A iki sağ yüzey. Sağ yüzeyde sağ tarafa doğru bakıyor. Artı X'e bakıyor. Demek ki yüzey normali artı X'e baktığı için katsayısı artı I olacak. Metre kare çarpı I. Ondan sonra A üç. Şu vektör olacak. A üç vektörü. Yüzey alanı vektörü. Üst yüzey. Üst yüzey artı J'ye paralel. O, o yüzden iki nokta beş çarpı on üzeri eksi üç metre kare çarpı J dedim. <clears throat> A dört sol yüzey. Eksi i'ye bakıyor. Bakın dikkat edin. Sol yüzeyin vektörü N dört eksi x'e paralel olduğu için eksi i olacak katsayı. Büyüklük aynı. Hep karenin alanı var. Metrekare çarpı eksi i olduğu için böyle oldu. A beş ne olur sizce? A beş hangisiydi o? Arka yüzey demişiz. Arka yüzeyde eksi z'ye bakıyor. Eksi k olacak. Metrekare k. A altıyı da şuraya yazalım. A altı vektörümüz ne oldu? A altı vektörü eşittir. Alt yüzey taban. Aşağı doğru yüzey normali. Aşağı doğru yön eksi j yönü bizim için. O zaman ne olacak? Eksi iki nokta beş çarpı on üzeri eksi üç metre kare çarpı j. Bütün alanlar bulundu. altı tane yüzey vardı kübü oluşturan. altı düzleminde alanını buldum. Dolayısıyla altı tane düzlem olduğu için düzlem ve düzgün elektrik alan dendiği zaman integrale gerek yoktu zaten. Eğer ben birinci yüzeyin flux'ını yani akısını bulmak istiyorsam birinci yüzeyin akısı elektrik alan her yerde aynı zaten düzgün nokta çarpım A bir. Peki bu nokta çarpımı yapalım. Elektrik alan neydi? bin yedi yüz I Artı bin J idi. Artı bin J idi. Nokta çarpım A bir. A bir kaç? iki buçuk. iki nokta beş çarpı on üzeri eksi üç K. Buradan dağılma özelliği yaparsak arkadaşlar zaten sıfır geleceği belli. Çünkü neden? K vektörünü nokta çarpımla dağıtın. J dot K sıfırdır. Çünkü dik birbirine bunlar. I dot K da sıfırdır. Dik çünkü. Çünkü biliyorsunuz nokta çarpımın özelliği I dot I bir, J dot J bir ama I dot J gibi kombinasyonlar gelirse sıfır. Dolayısıyla burası sıfır. Zaten beklediğimiz gibi çıktı. Çünkü neden? Fi bir ön yüzey. Dikkat edin, X Y'ye paralel akış var. Yani e, elektrik alan çizgileri X Y düzlemine paralel. E, dolayısıyla X Y düzlemine paralel bir ön yüzey varsa onun içini delip geçen elektrik alan çizgileri yok. Ona teğet geçen, yani şu ön yüzeye, şu ön yüzeye teğet geçen elektrik alan çizgileri var. Dolayısıyla zaten akı sıfır çıkmalıydı. Matematiksel olarak doğrulamış olduk. Zaten tahmin ettiğimiz gibi arka yüzey N beş. Onunki de sıfır çıkacak. İsterseniz onu da hazır yazalım. Arka yüzeyinde zaten sıfır hesaplamaya gerek yok. O zaman fi iki de diklikten dolayı sıfır. Tamam, onu da bulmuş olduk bu arada. Ondan sonra sırada ne var? Fi üç mü var? Fi üçe bakalım. Gene aynı şekilde elektrik alan vektörü nokta çarpım A üç. Üçüncü yüzeyin yüzey alanı vektörü. Elektrik alan gene aynı zaten. bin yedi yüz I artı bin J. Nokta çarpım A üç vektörü neredeydi? iki buçuk çarpı iki nokta beş çarpı on üzeri eksi üç J var. Şöyle bir de on üzeri eksi üç faktörümüz var. J'yi dağılma özelliğine yaparsam I dot J sıfır. Geriye J dot J bir. O yüzden iki buçuk ile bin on üzeri eksi üç ile çarpılırsa iki buçuk yaptı. Fi üç eşittir iki buçuk Newton metre kare bölü kulomb. Fi üç vektörünü de buldum. üç tanesini elde ettik. Fi iki vektörü buydu zaten. Fi bir sıfırdı zaten. Fi bir sıfırdı. Bunları bulmuş olduk. Güzel. Geriye üç tane kaldı. Şimdi sırada fi dört var. dört numaralı yüzeyin akısı. Elektrik alanı yazacağım yine. bin yedi yüz I artı bin J'yi yazdım. Çarpı kaçmış A dört? Dördüncü yüzeyin akısı eksi iki buçuk. Eksi iki nokta beş çarpı on üzeri eksi üç birim ne olacak? A dörtte I olacak. I.
Eksi i olduğu için zaten eksi iki buçuk var. Birimi de Newton metrekare bölü kulomb yapar zaten. Sığ unit sistemlerinde aldık. E o halde eksi ile çarparsam ne olur? I dot I bir, I dot J sıfır. I J kombinasyonunu boş verin. I I kombinasyonuna bakın. bin yedi yüz ile iki buçuğu çarpın diyor. O da dört yüz yirmi beş yapar. Hatta bir de on üzeri eksi üç faktörü var. Bir saniye onu çarpalım. Ee, bin yedi yüz. bin yedi yüz çarpı iki buçuk. Evet, dört bin iki yüz elli. Bir de on üzeri eksi üç ile çarparsam dört nokta yirmi beş. dört nokta yirmi beş. Önünde bir de eksi var. dört nokta, ah, eksi dört nokta yirmi beş Newton metre kare bölü kulomb oldu. Fi dört bu şekilde çıktı. Eksi dört nokta yirmi beş çıktı. Peki. Şimdi hangisi var? Fi beş var sırada. Fi beşi de yapalım. Fi beşte de aynı şekilde elektrik alanla bin yedi yüz I artı bin J ile kimi çarpacağım? A beş. A beş dediğimiz de şuymuş. Arka yüzey. Yani eksi K'ya bakıyor da. A beşi biz yapmadık mıydı? Sıfırdı o. Şuydu A beş, pardon. A beşi yapmıştık zaten, sıfırdı. Biz A ikiyi yapmadık herhalde. Evet, şöyle A ikiyi yapacağım. A iki artı X'e bakıyor. A bir, A beş, A üç, A dört, A ikiyi yapmamışız. Tamam, A ikiyi yapalım. <clears throat> J ol, I olacak. O da kaç yaptı? I ile I gene birleşir. Artı dört nokta yirmi beş Newton metre kare bölü kulomb olur. Geriye A altı kaldı. A altıyı da, hadi fi altıyı da yapalım. Elektrik alanla yani bin yedi yüz I artı bin J ile neyi çarpacağız? Bu sefer A altı. Eksi iki buçuğu çarpacağım. beş çarpı on üzeri eksi üç J var. J'ler birleşir. Buradan da eksi iki nokta beş Newton bölü Newton metrekare bölü kulomb gelir. Şimdi o zaman ben A altıyı da bulmuş oldum. A altıyı da bulmuş oldum. Şurası altıncı yüzeyin akısı. Daha sonra şurası ikinci yüzeyin akısı. Burası dördüncü yüzeyin akısı.
E, fi üç, fi beş bulundu. Fi bir de bulundu zaten. Fi bir de sıfır çıkmıştı. Yani bu formülü uygulayarak hepsini ayrı ayrı buldum. Şimdi bir dikkat edin. Bunların eğer toplam flux'ını bulmak istiyorsanız, toplam flux bulmak istiyorsanız hepsini toplayacaksınız. Dolayısıyla altı yüzeyin toplam flux'ı ne yapar sizce? Toplam flux'ı da şöyle yazayım. Hepsini topladığınız zaman birbirini nötrlüyor. Birbirini nötrlediği için toplam flux sıfır kaldı. Şimdi bu özellik önemli bizim için. Yani neden burada sıfır çıktı? Ee, genelde zaten e, böyle durumlarda, böyle düzgün elektrik alan durumlarında sıfır çıkma ihtimali var. Bunların sebeplerini gelecek videoda göreceğiz. Gauss yasası konusunda göreceğiz.